Herkese yeni bir videodan, yeni bir sezondan merhabalar. F bir iki bin yirmi bir My Team kariyerine, Audi kariyerine ikinci sezona başlıyoruz Bahreyn'le beraber. Önceki bölümde sezon öncesi testlerini tamamlamıştık. Bakalım bu bölümde gerçek yarış hafta sonuna başlıyoruz. Neler yapacağız göreceğiz. Şampiyonluk umutlarımız var. Yeni aracımız var. Yeni bir takım arkadaşımız var. Tecrübeli Nico Rosberg. Bakalım bize bu yolda yardımcı olacak mı? Yine bu şekilde kanalıma gelen F bir ve Audi kariyeri videolarını kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olursanız yeni videoların bildirimleri sizlere gelecektir. Ve videoya beğeni atmayı unutmayın ayrıca. Şimdi Q bir seansındaki ilk turumuzdayız. Sıralama seansında çok fazla bir beklentim yok Bahreyn'de. Ama yine de elimizden geleni yapacağız. Genellikle My Team kariyerinde ikinci sezonda ilk beş yarış biraz daha düşük profilli geçer. Sonrasında aşırı derecede bir rekabet görürüz. Yine öyle olacağını tahmin ediyorum ama erken konuşmaya gerek yok. Q bir seansını onuncu ve on ikinci sırada tamamlıyoruz. Bu arada halen daha sesim farklı ve çok fazla enerjik olamıyorum. Halen daha Covid'in etkisi devam ediyor. Tam olarak iyileştiğimi söyleyemem. Yine aynı şekilde yüzde yirmi beşte yarışacağız ama muhtemelen sonraki yarışta yüzde elliye dönmüş olacağız. F bir iki bin yirmi bir çekilişimiz de devam ediyor. Katılmak isterseniz sağ üst taraftaki karttan veya açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. İlk sektörde en iyi dereceyle tura başlamış olduk. Bakalım yeterli olacak mı Q üç için? Bu arada aracımızın araçüstü görüntüsü, onboard görüntü çok daha güzel ve kaliteli bir yapıya sahip. Geçen sezon o kadar güzel değildi. Bu konuda bayağı bir çalışma yapmış olduk ve daha güzel, kaliteli bir araçüstü görüntü elde etmiş olduk. İkinci sektörü de tamamlıyoruz. Fena bir tur olmadı şimdiye kadar. Ancak fazla gelişebileceğimiz alan yok gibi. Sadece ikinci sektörün sonlarında biraz hata yaptık. Son virajı dönüyoruz. Yeni motorumuzla beraber Audi'nin yeni F bir motoruyla D R S aktif çizgiyi geçiyoruz ve şimdilik dördüncü sıradayız. İkinci kez piste çıkmış olduk fakat fazla gelişemedik. Şimdi biraz daha fazla zaman kazandık. sıfır nokta iki saniye civarında çizgiyi geçiyoruz ve on üçüncü sırada kalmaya devam ediyoruz. Maalesef ki elenmiş olduğumuz kesinleşti. Umuyorum ki Rosberg elenmemiştir.
Evet, Nico Rosberg onuncu sırada sıralama seansını tamamlamış oldu. Biz ise on üçüncü sıradan yarışa start alacağız. Şimdi yarış öncesinde yaklaşık üç aydır beraber olduğum ve beni her açıdan tatmin eden bu güzellikten bahsetmek istiyorum. Asus T U F V G iki yüz yetmiş dokuz monitöründen bahsedeceğim. Dediğim gibi üç aydır kullanıyorum ve şu ana kadar her açıdan beni memnun etti ve yeni teknolojilerle beraber oldukça kaliteli bir monitör olduğunu söyleyebilirim. yirmi yedi inç Full H D bir I P S panele sahip ve Asus'un Fast I P S özelliğine de sahip. Yeni bir teknoloji olarak bunu söyleyebiliriz. Ve DisplayPort ile bağlarsanız iki yüz seksen hertz'e kadar hız aşırtma ile tazeleme oranına sahip oluyorsunuz. bir milisaniyede gecikme oranı mevcut. F bir gibi her şeyin çok hareketli ve hızlı şekilde arttığı bir ortamda bu dereceler ve bu özellikler her konuda size yardımcı olacaktır. Ayrıca yine G-Sync özelliğine sahip ve Asus'un birçok teknolojisi de monitörde mevcut. Mesela Dynamic Shadow Boost özelliği. Bu özellik ne işe yarıyor derseniz karanlık bölgeleri daha iyi şekilde görebiliyorsunuz. Yani oyunlarda düşmanları daha rahat şekilde görebilirsiniz gibi gibi söyleyebiliriz bunu. Ve ayrıca arka taraftaki joystick ile beraber menülerde çok rahat şekilde gezebiliyorsunuz. Mavi ışık koruması gibi bir özellik de var. Bu şekilde gözünüz çok daha az şekilde yorulacaktır. iki H D M I ve bir DisplayPort girişine sahip. dört yüz nite kadar parlaklığa sahip. Fiziksel özelliklerine gelirsek ayarlanabilir yüksekliğe ve yönlendirmeye sahip, alçaltma, yükseltme ve sağa sola çevirme şeklinde kullanabilirsiniz. Asus V G iki yüz yetmiş dokuz monitörünü ekipman sponsorumuz olan Asus Türkiye ve Gaming Gen'e bu destekleri için çok teşekkür ediyorum. Benzer ihtiyaçlarınız için açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz.
They've not been pushing at a hundred percent for long durations.
Evet, şimdi yarışa geçeceğiz. Yeni aracımızla beraber bakalım
Let's hope no one has to deal with any nasty
Position, and Lewis
nasıl bir sonuç elde
surprises.
Hamilton completes the front row.
edeceğiz.
As we continue through the rest of the grid today, we have Ricciardo, Leclerc, Max Verstappen and Sainz, Perez, Rosberg, Giovinazzi and Pierre Gasly, Ocon, the owner driver, Lando Norris and Vettel, Tsunoda, Russell, Lance Stroll and Kimi Raikkonen, Shwartzman, Latifi, Mick Schumacher and Nikita Mazepin.
Grid'e bakıyoruz. Valtteri Bottas pole'de, yanında Lewis Hamilton üçüncü sırada, Ricciardo dört, Charles Leclerc beşinci sırada, Max Verstappen altı, Carlos Sainz yedinci sırada, Sergio Perez sekizinci sırada Rosberg'i görüyoruz. dokuz Giovinazzi ve onuncu sırada Pierre Gasly. Dediğim gibi önceki bölümde konuşmuştuk bunları. McLaren en hızlı ikinci araç konumundaydı ve Mercedes'e çok yakındı. Hemen Mercedes'lerin arkasında yer aldığını görüyoruz. Ricciardo'nun tek pit beklentisi var. Zaten yüzde yirmi beş uzunluktayız. Biraz yakıtımızı fazla alacağız. Evet, her şey hazır. beş kırmızı ışığı bekliyoruz yeni sezonda. Önümüzde Esteban Ocon, Pierre Gasly ve Giovinazzi. Bahreyn'de gece karanlığında çölde yarışa start veriyoruz. Güzel bir start almış olduk ve şimdiden on birinci sıraya çıkmış olduk. onuncu sıra için Giovinazzi'ye geliyoruz. dokuzuncu sıraya kadar çıkıyoruz ilk virajda güzel bir şekilde aracımızı konumlandırmış olduk ve Sergio Perez'e karşı gelmeye çalışıyoruz. Red Bull pilotu dışarıda, yarış çizgisinden gelmeye çalışacağız.
sekizinci sırayı almak için uğraşıyoruz ve Red Bull'u geçmiş olduk. Audi ile beraber sekizinci sıraya çıkmayı başarıyoruz. Ön taraftaki Carlos Sainz ve Max Verstappen ikilisi. Sıradaki hedefler bunlar olacak. Sonrasında Nico Rosberg ve Charles Leclerc'e odaklanabiliriz. Bakalım yarış temposu nasıl olacak? Rosberg bu kadar araya rağmen oldukça iyi konumda. Bayağı bir hızlı ve tecrübesiyle güzel bir noktada hafta sonuna başlamış oldu. Evet, fark sıfır nokta altı saniye civarında. Eğer ki start finish düzlüğüne güzel bir şekilde çıkabilirsek geçiş yapma şansımız olacaktır. Şimdiden çok iyi şekilde yaklaştık. Düzlüklerde oldukça hızlıyız. Yeni konsepte geçmiş olduğumuz Audi motoru ile beraber oldukça hızlıyız. Geçen sezonda güzel bir gelişim göstermiştik. Son sektörde en iyi derece. Carlos Sainz içeriye doğru geçmiş oldu. Dış tarafı bıraktı bize, buradan gelmeyi deniyoruz. Bu arada Max Verstappen'e karşı atağa kalktı Ferrari pilotu ama Verstappen geçit vermedi. Şimdi Carlos Sainz'i geçiyoruz. İkinci, üçüncü viraj kombinasyonunda öne doğru geçmeyi başardık. Sıradaki hedef Red Bull pilotu Max Verstappen. Sezon öncesi testlerinin en büyük hayal kırıklığı Red Bull'du. McLaren ve Ferrari çok daha iyi bir görüntü çizdi Red Bull'a göre. Sezon içerisinde durum nasıl olacak bakalım. Eğer ki Verstappen'i geçersek sonrasında Rosberg'e yaklaşacağız. Bakalım takım içi savaş göreceğiz mi? Audi'de ilk defa. Geçen sene Shwartzman boşu boşuna yarıştı, hiçbir faydası yoktu. Sadece son yarışlarda, sadece son Meksika yarışında biraz rakiplerimizi yavaşlatmış oldu. Onun dışında hiçbir faydası olmadı kendisinin. İkinci sektörü de tamamlamış olduk. sıfır nokta sekiz saniyelik bir fark var. Yarış tempomuz gayet güzel. Sıralama seansında biraz geride kaldık ama yarış hızımız gayet güzel gibi. Bottas ikinci turu yine en hızlı turla kapatmış oldu. Son sektörde en iyi derece.
D R S will be enabled this lap. You can use it when within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Mor sektörle Verstappen'in peşindeyiz. İkinci D R S düzlüğünde bakalım belki bir atak şansımız olabilir. Yakın kalmaya çalışacağız.
The car behind has started to drop back.
D R S aktif, santim santim yaklaşıyoruz ama atak şansımız yok.
There's a gap beginning to form.
İlk sektörde sıfır nokta yedi saniye geliştik. En iyi derece kendimiz adına. Baskıyı arttırıyoruz Red Bull'a karşı. Araç gelişim ağacında en hızlı üçüncü araç konumunda ama pist üzerinde durumlar öyle değil. Red Bull o kadar da iyi görünmüyor ve arkadan kayma yaşadık. Biraz vakit kaybettik. Kirli hava etkisi de var tabii ki. Bu arada Sergio Perez'in peşinde Esteban Ocon. Alpine de Red Bull'a oldukça yakın. Alpine şu anda bizden daha hızlı görünüyor kağıt üzerinde ama pist üzerinde durumlar öyle değil. Çok kolay bir geçiş olacak gibi Verstappen'e karşı zorlanacağımızı pek sanmıyorum. Evet, D R S aktif, arayı kapatıyoruz. Red Bull'a karşı ve dış taraftan gelerek altıncı sıraya çıkmayı başarıyoruz. Sıradaki hedef Nico Rosberg. Takım arkadaşımız hafta sonuna gayet güzel şekilde başladı.
Nice work, that brings you up a place.
Sıralama turlarında gayet iyiydi ve startta da güzel pozisyon kazandı. beşinci sırada şu anda. beş ve altı olarak tamamlarsak bizim için yeterli olacaktır.
Our gap to the car in front is one point six seconds.
İlk sektörde mor sektörle Rosberg'in peşindeyiz. Sonraki turda D R S mesafesine gelebilirsek bir iki tur içerisinde geçebiliriz takım arkadaşımızı.
Check your M F D for a new strategy option. Confirmed.
sekizinci turda pit yapacağız. Yani beklediğimden daha hızlıyız. Ön taraftaki isimler çok fazla fark açamadı. İkinci sektörde de kendimiz adına en iyi derece D R S mesafesine geldik. sıfır nokta dokuz saniyelik farkla Rosberg'in D R S mesafesindeyiz. Burada bir geçiş şansımızın olacağını pek sanmıyorum ama ikinci D R S düzlüğünde belki geçebiliriz. Ve en hızlı tur bir yirmi yedi yüz yetmiş beş.
Good job, that was the fastest lap of the race so far.
Birinci ve üçüncü sektörde en iyi derece. Frenajla beraber bayağı yaklaştık. sıfır nokta üç saniye kaldı. Arayı kapatıyoruz. İçeriye doğru bir bakış attık ama gerçekçi bir atak şansımız yoktu. İlk sektörde yine en iyi derece mor sektörle beraber Rosberg'in peşindeyiz.
Tehlike çanları çalmaya başladı Rosberg için. Umarım çok fazla vakit kaybetmeden geçiş yapabiliriz. sıfır nokta bir saniye kaldı. D R S'ye bile gerek olmadan geçiş yapacak kadar hızlıyız. Bu noktada biraz geride kalacağız ki D R S alma şansımız olsun. Batarya kullanmıyoruz bu noktada. Şimdi start finish düzlüğünde kolay bir şekilde avlayacağız Rosberg'i. D R S'miz aktif. Dış taraftan geliyoruz yüksek bir hız farkıyla.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Ve dördüncü sıraya çıkmayı başarıyoruz. Leclerc'in pit yapmasıyla dördüncü sıraya çıkıyoruz. Yani aslında beşinci sıradayız diyebiliriz. Bakalım şimdi ön taraftaki McLaren ve Mercedes takımlarına yaklaşmaya çalışacağız. Ricciardo oldukça güzel şekilde korumuş oldu farkı. En hızlı ikinci araçta. İlk sektörde yine en iyi derece.
Okay, gap ahead is two point four seconds.
iki nokta dört saniyelik bir fark söz konusu Ricciardo ile aramızda. iki nokta iki saniyelik bir fark görüyoruz. Bayağı bir yaklaşmış olduk. Tempo olarak yarışın başında ön taraftan başlasaydık podyum için mücadele edebilirdik. Hızımız ön taraftaki isimlere göre oldukça güzel. İkinci sektörde yine kendimiz adına en iyi derece. Evet, bir nokta sekizi gördük. Yavaş yavaş bir saniye mesafesine geliyoruz derken ön tarafta Ricciardo ve Hamilton ikilisi pite doğru gelmiş oldu. Biz de sekizinci turun sonunda pite geleceğiz.
Right, come in at the end of this lap.
Evet, bu turun sonunda pite geleceğiz ve orta hamura geçiş yapacağız. Bottas'ta pit yapınca liderliğe yükselmiştik. Geçen sezon mekanikerlerimiz çok iyiydi. İstikrarlı ve hızlı göründüler. Bu sezonda aynı şekilde devam etmelerini umuyoruz.
iki nokta iki saniye.
Go, go now.
Çok hızlı bir pit stop servisiyle yarışa döneceğiz. Ve Charles Leclerc ikinci sıraya çıkmış. Ferrari ekibi Monakolu pilotu hem Ricciardo'nun hem de Hamilton'ın önüne geçirmeyi başarmış. Sezon öncesinde demiştim, Ferrari çok iyi görünüyordu. Bakalım yarışı kazanma şansı var mı Leclerc'in? İlginç bir noktaya doğru ilerliyoruz. Yarışta orta bölümde işler değişebilir. Ricciardo ile fark bir nokta iki saniye. Bakalım ikinci stintte hızlı olma şansımız olacak mı? Leclerc ve Ferrari ikilisi bir zar attı ve Bottas'ın peşinde. Biz Ferrari kariyerinde ikinci sezonda oldukça hızlanmıştık ve uzun süre boyunca tüm yarışları takım olarak kazandık. Yine aynısı olursa bayağı bir ilginç olur ama onları durdurmak için biz olacağız. bir nokta iki saniyelik bir fark var. Maalesef ki D R S mesafesinde değiliz. Evet, son turdayız. Ön taraftaki isimlere yaklaşamadık. Podyum için mücadeleye giremedik ne yazık ki. dört nokta sekiz saniyelik farkla Ricciardo ön tarafta. Ve son turlarda biraz tempoyu düşürdüğümüz için Rosberg Sainz ikilisi yaklaşmış oldu. Evet, Leclerc galibiyete doğru ilerliyor şu anda. İki Mercedes hemen arkasında. Ricciardo galibiyet için gerçekçi bir isim haline gelemedi. Dördüncü sırayla yetinmek zorunda kalacak. Ferrari'den çok iyi bir araç, çok iyi bir strateji. Ve Bahreyn'de açılış yarışını kazanmak üzere Leclerc çizgiyi geçecek şimdi. Ve damalı bayrağı ilk sırada görmüş oldu Ferrari ekibi. iki bin on sekiz sonrasında şampiyona liderliğine yükselmiş olacak ve biz de yarışı beşinci sırada noktalıyoruz.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Yeni aracımızla, yeni takım arkadaşımızla beş ve altı olarak tamamladık. Gayet iyi bir sonuç. Buradan ilerleme şansımız var. Aracımızın temeli ve potansiyeli çok iyi.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
İlerleyen iki üç yarışta başka noktalarda olma ihtimalimiz var.
I'd say it was down once again to good, consistent driving, nailing the corners, working to the track conditions and perfecting the
İşte Charles Leclerc yeni şahlanan atıyla şampiyona liderliğinde.
And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again.
İki Mercedes ona eşlik edecek.
A sublime race today and a stunning win for Ferrari.
To see how this result affects the Drivers' Championship.
Evet, Leclerc yarışı kazandı.
And with today's impressive result, Charles Leclerc steps into the championship lead.
Bottas ikinci sırada, Lewis Hamilton üçüncü sırada, Ricciardo dört. beş ve altı olarak tamamladık ve Pilotlar Şampiyonası'nda beşinci
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
I'm going to give it to the owner driver today.
sıradayız. Takımlar Şampiyonası'nda ise üçüncü sıra.
There was a lot going on all down the field, but they were the only one who I really felt maximised their potential.
Bu güzel. En hızlı tura da sahibiz. on bir puanla hafta sonunu kapatmış olacağız.
It's time to check out the constructors' standings. Mercedes.
Evet, şimdi aktiviteler bölümünden takımı çalıştırmaya devam edeceğiz ve aerodinami ile şasi bölümünde güncelleme yapmayı düşünüyorum birazdan. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi Covid'in etkisi devam ettiği için çok fazla enerjik olamıyorum ama umarım ilerleyen günlerde daha iyi duruma geçebiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğeni atarsanız güzel olur. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Twitter ve Instagram'dan. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
It looks like our driver has an issue. We need you to step in here. Thanks. I know these kinds of decisions can be challenging, but I think you made the right call. Okay, we've had the new parts come through the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.